Amacımız da fiziği daha eğlenceli halde öğretmek yeni gelen çocuklara.
Polimerler kendine malzemeyi taşıyabiliyor.
Yapalım mı?
Onun içinde var zaten, parçaları düşmüş.
Biraz şey yapsam. Burada değil mi?
Şöyle göstereyim. Toplaşmış halde oluyor şu an.
Şimdi şöyle mi?
Evet. Tuz koyunca da bu polimerler eriyor.
Hani kaşık yok mu? Gerçek arabası mı? Vallahi hamuru gerçek. Yanmıyor da hamuru gerçek yani. <laughs> Yapmışlar. İçinde var mı? Hazırladınız mı malzemeyi? <laughs> Hadi bakalım, kolay gelsin. Bu nedir?
Yozgat'ta neden teleferik olmasın dedik ve böyle bir proje yapmaya başladık. Cumhuriyet Meydanı'ndan başlayıp Nohutlu Tepesi'ne, oradan Çamlıca Tepesi'ne kadar bir sistem düşünüyoruz.
Taşıyacak mı insanlar?
Evet. Yabancı sözcükler Türkçe karşılıkları. Mesela tren, normalde Alman
Ben kararmış tekrar sarı hale Bu da bilgisayara takınca çalışıyor. Daha bilgisayarda
Bu bilgisayarı mı soğutuyor? Ne yapıyor?
Bilgisayara takılınca çalışıyor.
Ben anladım. Anladım. Hocam hoş geldiniz. Merhaba.
Teşekkür ederim.
Bir anda havası değişti.
Yozgat'ın tescilli yöresel.
Evet, projelerimizden bir tanesi yöresel yemeklerimiz. Arabaşını yaptık, misafirlerimize ikram ettik. Öğrencilerimizle birlikte. Arkadaşlarımız afiyetle yiyorlar. Afiyet olsun arkadaşlar.
Nasıl yazın arabaşı?
Tamam hocam. Teşekkür. Biraz zor oluyor da. Tabii.
Güzel.
Havanın ısınmasıyla birlikte ama yine de güzel.
Ha, ben Kırşehirliyim ama arabaşını çok severim.
Ben
Şu anda TÜBİTAK Bilim Fuarı, 4006 Bilim Fuarı sergimizdesiniz. 32 tane projemiz var. Öğrencilerimiz araştırdı, öğretmenlerimize rehberlik ettiler. Çok güzel bir etkinlik oluşturduk. En büyük etkinliğimiz de Edebiyat Sokağımız oldu. Gördüğünüz gibi koridor boyu devam eden bir etkinlik. 3 gün sürecek Cuma'ya kadar, bugün başlattık. Okullarımızdan çok büyük ilgi var. Geliyorlar, öğrencilerle birlikte geziyorlar. Esprili projelerimiz var. Onları birlikte yapıyorlar. Çocuklarımız, öğretmenlerimiz ve gelen misafirlerimiz. Yöresel yemekler konusunda bir projemiz vardı. Arabaşı Yozgat'ın yöresel yemeğini, çorbasını yaptık. Misafirlerimize sunum yaptı öğrencilerimiz. Çok yorulduk öğrencilerimizle birlikte. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Edebiyat bölümü, tarih bölümü, fizik, kimya bölümleri, bilişim teknolojileriyle birlikte okulumuzdaki tüm öğrenci ve öğretmenlerimizin çok fazla emeği olan bir proje. Ben herkese sizin de buradayken gıyabınızda teşekkür ediyorum.
yani öğrenci öğretmenlerin katılımıyla.
Tabii ki yoğunluklu olarak öğrencilerimiz araştırdılar, öğretmenlerimiz de rehberlik etti. Bizler de yardımcı olduk. Neticede güzel bir sergi ortaya çıktı. Amacımız öğrencilerimizin başarısını artırmak, mesleki eğitimin önemini ortaya çıkarmak. Sanırım bunu da başardık diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.